bin dokuz yüz doksan iki Eylül'ün altısında bir grup avcı Alaska'da yoğun kar yağışına yakalanırlar. En yakın köy ise bulundukları yerden kırk kilometre uzaklıktaydı. Avcılar ormanın içinde hiçliğin ortasında bir otobüs görürler. Avcılardan bazıları otobüse bakmak isterken bazıları ise başta bunun mantıklı bir fikir olmadığını düşünür. Ama o yoğun kar yağışında dışarıda daha fazla duramazlardı. Otobüsün içine girmekten başka çareleri yoktu. Otobüs onlar için çok iyi bir fırsattı. Böylece geceyi dışarıda geçirmemiş olacaklardı. Her neyse, otobüsün içine girdiklerinde çok pis bir koku onları karşılar. Başta otobüsün içinde ölü bir hayvan olabileceğini düşünürler. Ama yerde bir uyku tulumu görürler. Uyku tulumunun içinde kısmen ayrışmış, çürümeyi bekleyen bir insan cesedi görürler. Ertesi gün polisler helikopter ile olay yerine geldiklerinde ise başta bunun sıradan bir ölüm olduğunu düşünürler. Ama bu ne sıradan bir ölümdü ne de sıradan bir insan. Polis otobüsteki eşyaları kontrol ettiğinde bir günlük ile işlenmemiş bir film rulosu bulur. Günlük ve fotoğraflara bakılınca onun sıra dışı ve nefes kesici hayatına tanık olurlar. Oradaki vücut bir avcının veya kaybolmuş herhangi birinin değildi. O yirmi dört yaşında idealist bir gencin cesediydi. Hayatına sahip olduğu her şeyi geride bırakıp sıradan, otantik bir hayat yaşamak isteyen biriydi. Ve şimdi size anlatacağımız hikaye o gencin Alaska'da terk edilmiş bir otobüsün içinde nasıl hayatını kaybettiğini anlatıyor. Kanalda anlatacağım bu hikaye belki de gelmiş geçmiş en üzücü hikaye olacak. Bu hikaye Alaska'ya gidip bir daha geri dönemeyen Christopher McCandless'ın hikayesi.
Vierge couleur d'ailleurs, l'indolence dolente des crépuscules.
Christopher bin dokuz yüz altmış sekiz Şubat on ikide Inglewood, Kaliforniya'da doğmuştu. Babası NASA'da havaalanında uzmandı. Christopher'ın kız kardeşi ailesinin çok sert olduğunu ve sürekli sorun yaşadıklarını anlatır. Christopher bin dokuz yüz seksen altı yılında liseyi derece yaparak bitirmişti. Yaz tatilinde ise hayatının ilk macerasını yaşamak istiyordu. Kaliforniya'ya vardığında eski arkadaşlarını ve birkaç aile dostunu görmüştü. Ama bu yolculuğunda korkunç bir gerçekle yüzleşmek zorunda kalmıştı. Christopher küçük yaştayken babası iş bahanesiyle sürekli evden ayrılıp aylarca eve geri dönmezdi. İlk zamanlarda herkes onun çok iyi bir mühendis olduğunu düşünüyordu. Herkes Christopher'ın babasının iş seyahatine gittiğini zannederdi. Ama işin aslı hiç de öyle değildi. Christopher'ın babasının büyük bir sırrı vardı. Onun ikinci ve herkesten gizlediği başka bir ailesi vardı. İki ailesinden de çocukları vardı. Christopher olanları öğrendiğinde daha on sekiz yaşındaydı.
Bu öğrendikleri Christopher'ın üzerinde gerçekten büyük bir etki bırakmıştı. Hatta bazı insanlar Christopher'ın ileride yaptığı delice şeyleri bu olay ile ilişkilendiriyorlar. Christopher, tarih ve antropoloji dalında çifte onur belgesi alarak Emory Üniversitesi'nden mezun olmuştu. Hatta notları Harvard Hukuk Fakültesine bile yetiyordu. Ve birçok insan onun iyi bir kariyer yapacağını, çok para kazanacağını ve iyi bir aile kuracağını düşünüyordu. Ama Christopher McCandless böyle konvansiyonel ve birçoğumuzun sahip olduğu genel bir hayat istemiyordu. Christopher ihtiyacı olmayan saçma ve gereksiz, pahalı şeylere ilgi duymuyordu. Birçoğumuz gibi gereksiz pahalı elbiselere, lüks arabalara ve ihtiyacımız olmayan o son model telefonlara sahip olmanın bir anlamının olmadığını düşünüyordu. Gösterişli bir hayattan uzak bir şekilde yaşamayı tercih ediyordu. O, başkalarını mutlu etmek yerine kendi mutluluğunu ön planda tutuyordu. Özgür bir hayat yaşamak istiyordu. Ve Mayıs bin dokuz yüz doksan yılında sahip olduğu bütün parasını Oxfam Yardım Kuruluşu'na bağışladı. Bugünün parasıyla neredeyse elli beş bin dolar yapar. Ne ailesine, ne arkadaşlarına, nereye gideceğini veya gideceğini bile söylemeden çekip gitti. Christopher, Virginia'dan çıkıp yolculuğuna başladı. Yolculuğunun ilk durağı ise Georgia'ydı. Oradan ülkenin bir diğer ucuna, Kaliforniya çöllerine kadar gitmişti. Daha sonra Arizona yakınlarında arabasının motoru arızalanmıştı. Sadece hayal edin. Şu anda Arizona'da çölün ortasındasınız. O sıcak havada arabanız bozulmuş. Orada olduğunuzu bile kimse bilmiyor. Geri dönmek o kadar kolayken kim devam etmek isterdi ki? Ben olsaydım geri dönerdim. Sanırım bu yüzden biz hala bulunduğumuz bu hayatı yaşamaya mahkumuz. Ama Christopher McCandless kolay olanı değil, zor olanı seçmişti. Christopher arabayı öylece orada bırakıp yoluna devam etti. Yolculuğuna bazen yürüyerek, bazen tren ile, bazen de otostop çekerek ilerledi. Christopher bu şekilde iki yıl boyunca özgürce yaşadı. Hatta Christopher bu süreç içerisinde kendi kafasında kendini özgür bir kahraman olarak görüyordu. Kahramanın yeni adı ise Alexander Supertramp'tı. Özel güçleri ise tamamen özgür olmasıydı ve biraz da kötü kokması. Kimse Christopher'ın nerede olduğunu, hatta hayatta olup olmadığını bile bilmiyordu. Bu yolculuk süresince birkaç ay bir çiftlikte çalışmış, haftalarca da Las Vegas'ta sokaklarda yaşamıştı. Hatta bir keresinde Colorado Nehri'nden bir kayık ile Meksika'ya bile gitmişti. Tabii ki yasa dışı yollarla. Christopher'ın hayatında düşünmesi gereken hiçbir şey veya hiçbir endişesi yoktu. Diğer insanlardan hiçbir beklentisi olmadan özgürce yaşıyordu. Ödemesi gereken faturalar, gitmesi gereken sıkıcı bir işi yoktu. Evinden ayrılırken aradığı tek şey özgürlüktü. Tanrı şahidim olsun ki tam anlamıyla özgürlüğe sahip olmuştu. Artık toplum kuralları ile yaşamıyordu. Ama yine de toplumun içindeydi. Christopher bundan çok da memnun değildi. Ve bir gün rüzgarın onu götürdüğü yere doğru gitmeye karar verdi.
bin dokuz yüz doksan iki yılında kuzey yönüne doğru yürümeye başladı. Hedefi ise Amerika'da daha önce hiç gitmediği bir yerdi. Orası öyle bir yer ki Fransa, Almanya ve İspanya'yı birleştirdiğinizde bile yüz ölçümü ancak o kadar büyük olabiliyor. O yer Alaska. Alaska, Alexander Supertramp'ın en büyük ve son macerasıydı. Nisan yirmi sekizde bir elektrikçi olan Jim Gallion, Christopher'ı arabasına almıştı. Alaskalıların birçoğu doğada nasıl hayatta kalacaklarına dair birkaç şey bilirler. Jim Gallion, Christopher'ı gördüğünde onun için çok endişelenmişti. Çünkü Christopher bu yolculuğu için hiç hazır görünmüyordu. Gerekli malzemelere sahip değildi. Hatta Christopher'ın su geçirmez bir botu bile yoktu. Jim Gallion, Christopher'a bunları söylediğinde Christopher, hiçbirine ihtiyacım yok diye yanıt vermişti. Yanında ne bir pusula, ne doğada kalmaya uygun kıyafetler, ne de gerekli aletler vardı. Bir haritası bile yoktu. Jim Gallion, Christopher için endişelenmekte son derece haklıydı. Çünkü o, Christopher'ı canlı gören son insan olacaktı. Christopher'ın asıl planı Alaska'nın bir ucundan diğer ucuna Bering Denizi'ne kadar yürüyerek gitmekti. Ama yolculuğunun ilk dört gününde sadece kırk sekiz kilometre yol alabilmişti. İki nehir geçmişti. Hiçliğin ortasında, ormanın içinde bir yerde terk edilmiş bir otobüs görmüştü. Christopher artık çok sevinmişti. Hatta o otobüse bir isim bile vermişti. Magic Bus, yani sihirli otobüs. Orası artık onun yeni eviydi. Ama bilmediği bir şey vardı. O otobüs aynı zamanda onun tabutu olacaktı. Alaska'da kalmak birçoğumuzun bildiği gibi hiç de kolay değildir. Her an değişen hava şartları, durmak bilmeyen kar yağışları. Ayrıca yemek stoğunun çok sınırlı olduğu bir yer. Ama bu zorlu yaşam Christopher'ın çok hoşuna gitmişti. Çünkü artık toplumdan uzak, tamamen özgür bir yaşam sürüyordu. Ormandan böğürtlen toplardı. Hatta bir keresinde bir geyik bile avlamıştı. Birçok kez ayı ile karşılaşan Christopher, inanılmaz şekilde her zaman paça yırtıp kaçmayı başarmıştı. Zamanının çoğunu kitap okuyarak geçirirdi. Christopher iki yıl boyunca yolculuğunda birçok tecrübe kazanmıştı. Artık hayatta kalmakta becerikli biriydi. Christopher, Alaska'da öylece yapayalnız, kimsenin haberi olmadan yaşamanın zorluklarını hafife almıştı. Günlüğüne yazdığına göre gün geçtikçe yemek bulmakta daha da zorlanıyordu. Aradan çok zaman geçmemişti ki Alaska'nın gerçek yüzünü görmeye başlamıştı Christopher McCandless. Yeterince kalori alamadığı için gün geçtikçe güçsüzleşiyordu. Cesedinin yanında bulunan resimlere baktığımızda gün geçtikçe onun ne kadar zayıfladığını görebiliyoruz. Artık Christopher da bulunduğu tehlikeli durumun farkına varmıştı.
Christopher altmış yedinci güne geldiğinde ise evine, sihirli otobüsüne veda edip geri dönmeye karar verdi. Geldiği yoldan geri gitmeye başladı. İki gün sonra Teklanika Nehri'ne geldiğinde nehirin suyunun bu kadar yüksek olmadığını ama şimdi ise suyun çok fazla yükseldiğini gördü. Çünkü ilk geldiği zaman kış aylarıydı ve buzlar erimemişti. Ama şimdi bütün buzlar erimişti. Bu yüzden nehirin suyu çok fazla artmıştı. Christopher gençliğinde çok iyi bir yüzücüydü. Ama şimdi ise çok güçsüzdü. O nehri bu şekilde geçemeyeceğini çok iyi biliyordu. Chris'in fazla bir seçeneği yoktu. Pes etmekten ne kadar nefret etse de artık o otobüse geri dönmek zorundaydı. Christopher'ın yaşadıklarını şu an hayal etmek bile çok dehşet verici. Çünkü Christopher biliyordu. Orada sıkışıp kalmıştı. Bir çıkış yolu yoktu. Günler sonra otobüse geri dönen Chris, otobüsün kapısına bir not bıraktı. Notta ise şöyle yazıyordu. Olası ziyaretçilerin dikkatine, yardımınıza ihtiyacım var. Ölümün eşiğindeyim ve yürüyemeyecek kadar zayıfım. Bu bir şaka değil. Tanrı'nın adına lütfen beni kurtarmak için burada bekleyin. Yakınlarda böğürtlen topluyorum. Bu akşam döneceğim. Teşekkürler. Christopher McCandless. Ağustos soru işareti. Ama ne yazık ki o notu okuduklarında Christopher üç hafta önce ölmüş olacaktı. Christopher otobüse geri döndüğünde ise durumu çok daha kötüydü. Açlıktan karın ağrıları çekiyordu. Günlüğünde şöyle yazıyordu. doksan dördüncü gün. Çok zayıfım. Ayağa kalkmakta bile çok zorluk çekiyorum. Çok açım. yüzüncü gün. Başardım ama hayatımda hiçbir zaman bu kadar zayıf düşmemiştim. Ölüm ciddi bir tehdit olarak görünüyor. Dışarıya çıkmak için çok zayıfım. Burada öylece sıkışa kaldım. Hiçbir şey yapamıyorum. Oyun yok. Kimse Christopher'ın son günlerinde ne zorluklar çektiğini bilmiyor. Ama hiç şüphe yok ki Christopher öleceğini net bir şekilde biliyordu. Ama o açlığa rağmen, o zorluklara rağmen, o yalnızlığın esaretine rağmen, ölümden kaçamayacağını bilmesine rağmen tekrar ayağa kalkıp dışarı çıkmıştı. Etrafındaki güzelliği son bir kez görmek istiyordu. Ve son günlerinde son kez kendi resmini çekmişti. Yüzünde kocaman bir gülümseme vardı. Kameraya el sallıyordu. Elinde bir not vardı. Notta şöyle yazıyordu. Mutlu bir hayat yaşadım. Tanrı'ya bunun için her an teşekkür ediyorum. Hoşça kalın. Tanrı hepinizi korusun. Eğer şimdi kendimizi soracak olursak Christopher hayatı boyunca huzuru aradı ve son resminde görüyoruz ki gülümsüyor ve mutluydu. Hiç şüphe yok ki huzurunu bulmuştu. yüz yedinci gün günlüğünde son kelimeler bunlardı. Güzel mavi böğürtlenler. O günün Christopher'ın hayatındaki son günün olduğu düşünülüyor. Otopsi raporunda vücut ağırlığı otuz kiloydu. Ölüm sebebi ise açlık ve susuzluktu.
Birçok insan Christopher'ı idealist, özgürlük arayışında olan bir genç olarak düşünürken birçok insan da onun kendi aptallığının kurbanı olduğunu öne sürüyor. Ne kadar saçma gelse de Christopher'ın yaptığı bazı hatalar vardı. En önemlisi böyle bir maceraya hiç hazır değildi. O kadar uzun süre yaşaması bile mucizeydi. Hatta Christopher daha önce bahsettiğimiz Teklanika Nehri'ne vardığında eğer ki yanında bir harita taşıyor olsaydı sadece sekiz yüz metre ileride bir teleferik olduğunu görürdü. Ama Christopher bunu bilmiyordu. Eğer yanında bir harita olsaydı bugün belki de hayatta olurdu. Christopher'a karşı olan düşünceleriniz nedir bilmiyorum ama korku nedir bilmeyen bir kalbi ve özgür bir ruhu vardı. Tam olarak hayal ettiği hayatı yaşamıştı. Birçoğumuz sevmediğimiz işlerde, sevmediğimiz insanlarla kendini beğenmiş bencil patronlarımıza baş eğip çalışıyoruz. Özgür bir iradeye sahip olduğumuzu düşünüyoruz. Ama her gün kalkıp dün yaptıklarımızı bugün yine tekrarlıyoruz. Aynı iş yerine gidip aynı işleri tekrar tekrar yapıyoruz. Daha da korkunç olanı ise bunu yıllarca sürdürüyoruz. Buna ne kadar özgürlük denilebilir ki? Ve evet, kulağa ne kadar korkunç ve üzücü gelse de bu bizler oluyoruz. Ama, ama Christopher tam tersini yapıp güzel ve özgür bir hayat yaşamıştı. Hayatının son dakikalarında bile gülümsüyor ve sevinç dolu bakıyordu. Yüzünde hiç pişmanlık yoktu. Sadece o güzel gülüşü vardı. Belki de Alexander Supertramp gerçekten bir kahramandı. Özgürlüğün kahramanı. Ve unutmayın, yaptığınız herhangi bir şey ölümünüzle sonuçlanabilir. O yüzden eğlenceli bir şeyler seçin.